Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Arkadaşlar gün geldi çattı. Gelin beraber yine bir menü yapalım. İsviçre menüsü yapalım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hörnli mit gehacktes, yani yüksek Almanca'da Hörnli mit gehacktes, yani Teigwaren mit gehacktes Fleisch. Türkçesi arkadaşlar, hiç bakın hiç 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 fazla zaman kaybetmeden kamerayı alıyorum ve size gösteriyorum. Ne lazım? Böyle makarna lazım. Bunun gibi olmasa başka makarnanız da olsa o da olabilir yani. Muhakkak bu olması lazım değil. Yalnız İsviçreliler bundan yapıyor. Ne lazım? Biraz kıyma lazım. Ben 350 gram dana eti aldım. 500 gram makarna, hepsini kullanacağım. Bir soğan lazım, bir sarımsak lazım. Bu arkadaşlar et bulyonu. Bu buna tat verecek, buna tuzunu da verecek biraz. Ne lazım? Domates püresi lazım, ne lazım? Tuz lazım, et baharatı lazım, köri lazım. Köri biraz bundan ilave edeceğiz. İsviçreliler beyaz şarap koyuyor, biz elma suyu ilave edeceğiz. En sonunda da bitirdikten sonra porsiyonu yaptık mı üstüne efendime söyleyeyim kaşar peyniri. Evet. Evet arkadaşlar, bir tencere su bu makarna için. Burada makarnayı kaynatacağız. Su kaynamaya makarnayı pişireceğiz, kaynatmayacağız. Bunun için de şimdi kıymayı hazırlayacağım. Çiçek yağısı kullanıyorum biraz. Tabii ki tereyağı da kullanabilirsiniz. Başka bir yağ da kullanabilirsiniz. Yalnız tabii ki ısıtabileceğiniz bir yağ olsun. Hiç beklemeden kıymayı içine ilave ediyorum arkadaşlar. Buyurun. Altını full 9'a açtım ve bu kıyma şimdi bunun içinde güzelce, soğanı sonra ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, kıymamız renk almaya başladı. Böyle renk almaya başladı mı fazla pişirirseniz kurur ve bunun altını kısalım azıcık. Sonra makarnayı hazırlayacağız. Bunun da altını azıcık kısalım. Arkadaşlar kıymayı pişirmeden evvel buzdolabındaysa buzdolabından çıkarın. Oda derecesinde olsun. Buzdolabından direkt içine atarsanız çok fazla sulanır. Bunlara dikkat edin. Ve hemen şimdi beklemeden arkadaşlar soğanı içine ilave ediyorum. Ve arkasından sarımsak. Buyurun.
Ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi tuzunu, baharatını sonra ilave edeceğiz. 6, 9'da değil 6'da açık şimdi. Ve yavaş yavaş pişiriyoruz bunu. Ve domates püresi. Şöyle göz ayarı aşağı yukarı 2 çorba kaşığı kadar içine ilave ediyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Ve böyle beraber pişiriyoruz. Biraz pişmeye başladı mı tabii ki et bulyonunu içine ilave ediyoruz. Bu da buna şimdi tat verecek. Ve güzelce karıştırıyoruz yine. Ve pişirmeye devam. Şimdi ben bunu aşağı yukarı ne kadar kıymayı ilave ettikten sonra 10 dakika pişti bu arkadaşlar. Şimdi elma suyunu ilave ediyorum. İsviçreliler beyaz şarap kullanıyor. Elma suyu kullanabilirsiniz. Beyaz üzüm suyu olabilir. Bu buna biraz tat veriyor. Başka bir tat veriyor. Türk mutfağında pek tanınmamıştır bu. İsviçreliler, Avrupalılar, Almanlar, Fransızlar, İtalyanlar, Avusturyalılar bunlar genelde yemeklerine şarap kullanırlar. Kırmızı şarap olur, beyaz şarap olur. Pişirdiğiniz menüye bağlı artık. Ama tabii onun yerine alkol kullanmayanlar alkolsüz şarap var, üzüm suyu var, elma suyu var. Bunları da ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar tuzu ilave etmiyorum. En sonunda tadına bakıp ilave edeceğim. Şimdi içine bu özel et için et baharatı, biraz baharat veriyorum, tat versin. Ve İsviçreliler bunun içine bir de köri tuzu kullanıyor. Şöyle şu kadar. Ve bunu şimdi böyle 5 dakika kaynatacağız. Bu arada suyumuzu bir daha kaynatalım. Onu bu arada unuttum ben tabii, makarnayı da hazırlayacağız. Ondan sonra Menümüz hazırdır. Porsiyonu yaptığımız zaman en son üstüne kaşar peyniri ilave edeceğiz. Evet, makarnamız da burada kaynıyor. Bu suyun içine birazcık tuz ilave ettim. Makarnayı çeşit türlü yapıyorlar. Pişirip en sonunda tereyağlan bulyon katanlar var. Makarna artık ağzınızın tadına göre istediğiniz gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Burada lokantalarda bazen makarnayı pişirdikten sonra tereyağlan bulyon eritip ilave ediyorlar. Daha güzel bir tat versin diye. Böyle de hazırlanabilir tabii ki. Şimdi ben sosu biraz tatmam lazım. Bakalım tuzu nasıl? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Süper oldu bu abicim ya. Tuzu muzu her şey iyi bunun. Hiçbir şey gerekmez. Yeter tamam. Uf uf uf, yeme de yanında yat. Evet arkadaşlar, makarnayı da güzelce pişiriyorum. Görüyorsunuz, devamlı biraz karıştırarak altı tutmasın diye. Ben makarnaya yağ ilave etmiyorum. Neden ilave etmiyorum? Senelerce ilave ettim. Bana bir aşçı dedi ki neden içine dedi sulu yağ atıyorsun dedi. Yağ dedi zaten suyun üstünde yüzüyor. İçine girmiyor dedi. Yapışmaması için devamlı biraz karıştır dedi. Makarnamız pişti arkadaşlar. İçine bakın iki parça tereyağı ilave ediyorum ve güzelce bunu karıştırıyorum. Makarna birbirine yapışmasın diye. Bunu da artık herkes tabii kendi istediği gibi yapar. İçine tereyağı bambaşka bir tat veriyor. Aroması bambaşka. Ama tabii siz başka bir yağ da kullanabilirsiniz. Artık ağız tadına bağlı. Burada bazıları ceviz yağısı kullanıyor, fıstık yağısı kullanıyor, bilmem ne çeşit türlü. Herkesin tabii ağız tadı başka, istekleri başka. Arkadaşlar yemek yaparken çeşitli türlü böyle denemeler yapabilirsiniz. Arkadaşlar buyurun size Hörnli gehacktes deniyor İsviçre'de. Kıymalı makarna arkadaşlar. Kamerayı kendime çevireyim bir dakika. Müsaade ederseniz. Nasıl oldu? Oldu mu?
Gözüküyor mu bakayım, kameradan gözüküyor. Arkadaşlar Hörnli mit gehacktes. Bu ne zaman yenir, ne zaman yapıyor İsviçreliler bunu? Tabi sıcak havalarda yapmıyorlar bunu, yaz aylarında yapmıyorlar. Bilhassa sonbaharda yapıyorlar, kışın yapıyorlar. Havalar soğuk olduğu zaman yapıyorlar. Arkadaşlar bütün gün koşturdunuz, enerji lazım, enerji lazım. Bakın arkadaşlar bunda yeterli enerji, kalori var. Yorgun eve geldiniz, çabuk bir yemek ve enerji verir size. İnşaatta çalışanlar mesela, vücutla çalışanlar arkadaşlar. Bir tabak bundan yediniz mi? Ben bazen 1,5 yiyorum. Okey, Murat biraz başka. Ben bazen 1,5 yiyorum arkadaşlar. Karnınız doysun, şöyle güzelce karnınız doysun. Makarna zaten doyuruyor. Ve gösterdiğim gibi birebir yaparsanız arkadaşlar tadına şaşıracaksınız. Belki diyeceksiniz ya kıymalı makarna. Yaptığım gibi deneyin. Bakın yaptığım gibi siz de deneyin. 10 numara 500 oldu. Ben 5 yıldız oldu. Biraz evvel tattım. Gerçekten süper. Ve şimdi bana müsaade, bu tabağı ben yiyeceğim. En sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühimi. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.